Aşağıdaki reaksiyonların hangisinde A T P oluşmaz diyor. Bakalım hangisinde A T P oluşmaz? Önce bakalım ee, şu reaksiyonlarda A T P oluşması için e, ne reaksiyonun bu tarafındaki şeylerin yüksek enerjili olması lazım. İşte kreatin fosfat, işte bir üç bir fosfogliserat, glukoz bir altı bir fosfat, fosfonol piruvat gibi e, moleküller var ve bunların reaksiyonlarda A T P oluşup oluşmadığı sorgulanıyor. En pratik olarak şöyle bakabilir miydik bu soruya? Ee, şimdi bakın şöyle bakmak lazım. Ben böyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Mesela A seçeneğine bakalım. Kreatin fosfat, substratım, ürünüm ne? Kreatin. Ne kaybım var? Fosfat kaybım var. E o zaman diyorum ki nereye gitti bu fosfat? A T P'ye gitti. Bu kalemde niye yazmıyor? Evet. A T P'ye gitmiş olabilir diyorum. A T P sentezinde. Yine bakıyorum. Glukoz bir altı bir fosfat. Hani bu bakış açısıyla baksam burada soruda neyi vurgulamak istediklerine bakacağız. Glukoz bir altı bir fosfat. İki tane fosfat var. Bakın glukoz altı fosfat. Bir fosfat var. O zaman yine aynı yaklaşımı gösterdim. Nereye gitti bu fosfat dedim. Atıyorum mesela. A T P'ye gittiğini düşündüm teorik olarak bakarsam. bir üç bir fosfogliserat. iki fos tane fosfat var. Bakıyorum bu tarafta ne var? Bir tane fosfat var. O zaman dedim ki nereye gitti bu fosfat? İşte atıyorum A T P'ye gitti dedik. Fosfoenol pürüvat, pürüvat. E nereye gitti bu fosfat dedim yine. Nereye gitti? A T P'ye gittiğimi düşünün. Şimdi bir kişi aslında burada böyle bir fırıldak çevirmişler. Kimdi? Kişi bu dediğim bakış açısıyla yapsa, baksa, buradaki substratlara baksa ve sonra dese ki aynen dediğim gibi nereye gitti bu fosfat dese aslında E seçeneğini işaretler gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü onun da substratın üzerinde ne görünmüyor? Herhangi bir fosfat ibaresi görünmüyor. Ha, işte şey orada fırıldak oldu ama biz biliyoruz ki süksinil koa süksinat basamağında ne olur? Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P ya da G T P sentezlenir. Krebs döngüsünden hatırlayın. Ama bakın burada yapmadıkları bir fırıldak yapmışlar. Pek yapmazlar bunu. Belki birkaç sefer yapmışlardır topu topu arkadaşlar. Olmayan bir reaksiyonu yerleştirmişler. Yani böyle bir reaksiyon yok. Glukoz bir altı bir fosfat, glukoz altı fosfat. Olmayan bir şeyi koymuşlar. Ama normalde o kurala uyuyor. İki tane fosfat var bu tarafta. Orada bir tane fosfat var. O zaman kişi ne diyebiliyor? Nereye gitti bu fosfat? İşte o yüzden arkadaşlar burada aslına bakarsanız e, ana kritik e, verinin kim üzerinden e, olması gerekiyor? Süksinil koa, süksinat. Aslında oradaki bilgiyi ön plana çıkartmışlar. Akıllıca bir soru olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla arkadaşlar. Seçeneğimiz o zaman nedir? B seçeneğidir. Böyle bir reaksiyon yok. Diyor ki izositrattan sağlanan elektronlar e, mitokondride E T Z'ye nereden katılır?
Arkadaşlar bakın izositrattan sağlananlar, hani ya da T C A kapsamında deseydi cümleyi kursaydım, izositrattan sağlananlar, işte başka kim alfa ketoglutarattan sağlananlar diye sorulabilirdi bu soru. Yine diyebilirdi ki malattan sağlananlar, bunlardan sağlanan elektronlar nedir? Ne olarak çıkar? N A D H diye çıkar. E T Z nereden girer? Kompleks birden girer değil mi? N A D H dehidrojenaz. Ama seçene soru kalıbında şöyle deseydi, süksinattan sağlananlar, süksinattan sağlananlar deseydi, e, süksinat dehidrojenaza vurgu olurdu. O reaksiyon ne üretir? F A D H iki üretir. O da nereden girer arkadaşlar? Kompleks ikiden giriş yapar. O zaman burada baktığınız zaman izositrattan sağlanan elektronların N A D H şeklinde çıktığına vurgu olduğu için burada e, seçeneğimiz e, belli. Bakın dediğimiz gibi az önce izositrattan sağlananlar, izositrat dehidrojenaz, alfa ketoglutarattan sağlananlar, malattan sağlananlar, malat dehidrojenazdan N A D H oluşturduğu için bunlar kompleks birden girerler. Ama süksinattan sağlananlar deseydi süksinat dehidrojenaza vurgu olurdu. Oluşan ürün F A D H ikidir ve nereden girerdi? Kompleks ikiden giriş yapardı. O yüzden e, hoş bir soru arkadaşlar diyoruz. Yine koenzim Q olsun, sitokrom B olsun, sitokrom C olsun gibi, sitokrom oksidaz olsun. Bunlar temelde ne yapıyorlar? Elektron transport zincirinde elektron aktarımında görevli olan diğer aktörler olarak ne yapılabilirler? Düşünülebilirler. Seçenek N A D H dehidrojenaz.